Merhaba arkadaşlar, yoldaşlar. Rojbaş hevalên. Hepiniz verilen kararı biliyorsunuz. Bu kararın geri alınması için başvurduk. Alırlar, alırlar, almazlar, almazlar. Onların bileceği şey. Mebusluk meraklısı değiliz. Biz mebusluk değil, özgürlük meraklısıyız. Ona düşkünüz, Onun için ölürüz. İstedik Türk'ü, Kürdü, sosyalisti, demokrat, bütün özgürlük yanlıları bir blok oluştursun. Emek, demokrasi ve özgürlük bloku. Bu bloku meclise taşısın. Meclisi bir barış platformu haline getirsin. Türkiye'nin içini kanatan, kırk yıldır evlatlarını yok eden savaşı sona erdirelim. Bunu adil, demokratik, onurlu bir barışla, demokratik bir cumhuriyete, demokratik özellikle durduralım. İstediğimiz buydu. Demokratik bir cumhuriyet demek, emekçi hakim demektir. Demokratik bir cumhuriyet, zenginin, generalin, bürokratın, zalimin hakimiyeti değil, emekçinin hakimiyeti demektir. Bu demek istiyoruz. Ya bu meclis, ya bu meclis bizi içine alacak, ya biz Türkiye'nin her tarafına yayacağız. Her tarafına olacak. Her kent, her kasaba, her köy, her sokak meclis olacak. Halkın meclisi olacak. İkisinden biri. Biz teklif ediyoruz ki bizi dinleyin. Bu dönüşümü, bu barışı beraberce yapalım. Bu özgürlüğü birlikte kuralım. Siz de katılın. Siz de Türkiye'nin şerefli geleceğine dahil olun. Öyle ya da böyle yeni bir Türkiye kurulacak. Eğer orada kurulmazsa da burada kurulacak. Me E biliyorsunuz, biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, biz idam cezasına karşıyız.